Selam Teknokazanç ailesi. Epey bir zaman oldu, dört beş gün oldu video çekmeyeli. Şimdi yatırım yaptığım platformlardan çekim yapalım. Daha sonra da bu platformlarla ilgili ve yine benim stratejimle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. İlk olarak Dogecoin Mining'e geliyoruz arkadaşlar. dört yüz on üç tane Dogecoin'imiz var. Çekelim. Burada tamam. Çektik. Sıfıra düştü. CryptoWorld Mining'de çekimimizi yapalım. Withdraw diyoruz. Bunu da çektik. Dashboard'umuza geldik. Gördüğünüz gibi küsuratlı bir şey kaldı. Crypto Multi One'a gelelim. Ondan da çekimimizi yapalım. bin üç yüz elli bir tane. İki kesinti olacak. bin üç yüz kırk dokuz olacak. Dashboard'umuza gelelim. O da tamam. Şimdi Multi Crypto Mining'e gelelim. Buradan bir L T C adresi alalım. Çekim yapalım. sıfır üç yüz elli beş L T C diyoruz. sıfır nokta üç yüz elli beş diyoruz. Teknokazanç adresimizi yapıştırıyoruz. Send diyoruz. Evet, bu da tamam. DualMine'dan çekmişiz beş Ekim'de. Bu da Binance borsamıza gelecek arkadaşlar. MyDexPay'e gelelim. MyDexPay'de şu anda kasamızda ne kadar var? iki bin altı yüz on üç tane. O da kaç günlük birikimimiz olmuş? Şurada iki iki buçuk günlük birikim. Onu da hemen çekelim. Bitrota adresine geliyoruz. MyDexPay yatırım adresini kopyaladık. OK dedik. Geldik. Şuraya yapıştırdık. All diyoruz. Google Authenticator'da yapıştıralım hemen. Onu da OK dedik. O da tamam. Daha sonra size Binance'de Launch Pool Farming'den ne kadar kazanmışım, ne yapmışım onları göstereceğim. Şimdi videoyu burada bir duraklatalım. Çekilişimizi yapalım. Ödemelerimiz geldikten sonra videonun devamını getirelim. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cumartesi günkü canlı yayınımızda söylediğimiz çekilişin sonuçlarını şimdi yapacağız. Biraz geç oldu. Özel işlerimizden dolayı, günlük işlerimizden dolayı video çekememiştik. Şimdi çekilişimizi gerçekleştirelim. Çekiliş şartı olarak da arkadaşlar bir Ekim tarihinde yayınladığımız bu videomuzun altına Teknokazanç hashtag ile bir yorum yapmanızı ve Telegram kullanıcı adınızı yazmanızı istemiştik.
Şimdi onun çekilişini gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, linkimizi yapıştırdık. on bin Doge koyduk. Adını on kişi asil, üç kişi yedek dedik. Her kullanıcı bir kere say diyoruz ve yorumları getire basıyoruz. Ve çekilişi başlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım talihli on arkadaşımız kimler olacak? Birinci talihlimiz Yakamoz, Halil T R, Masif altmış bir, Ceren Cin, Mehmet Canevi, Yu Mul, Salih Umut, Bersan Yasar, Ertan Çatar ve Emrah Eryiğit arkadaşlar. Yedek tarihlerimiz Oyunlar ve Ötesi, Metsan ve Fog Doyle. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Tekrar etmekte yarar var. Yakamoz, Halil T R, Masif altmış bir, Ceren Cin, Mehmet Canevi, Yu Mul, Salih Umut, Bersan Yaşar, Ertan Çatar ve Emrah Eryiğit arkadaşlarımız. Asil yedek, asil tarihlerimiz, yedek tarihlerimiz ise Oyunlar ve Ötesi, Metsan ve Fogdoyle arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız dokuz Ekim saat yirmi dörde kadar Telegram grubumuzun adminlerinden Tolga Bey'in, Tolga Bey'in yanında ekranda da görüyorsunuz kullanıcı adını. Tolga Bey'e ulaşmaları gerekiyor ve ulaştıkları an biner tane Doge coinlerini hesaplarına yolluyoruz. Ee, Teknokazanç ailesi olarak hem Telegram grubumuzda hem de canlı yayınlarla arkadaşlar çekilişler yapmaya e, devam ediyoruz. Kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Yapmanız gereken şey videomuzun, kanalımızın abone ol butonuna tıklamanız, bildirim zilini açmanız, Telegram grubumuza katılıp bizi takip etmeniz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, ödemelerimiz geldi. Şimdi sondan başlayarak nerelerde yatırım yaptığımı ve hangi yöntemlerle yatırım yaptığımı size göstermeye çalışacağım. Ayrıca ödeme kanıtlarını da göstereceğim. Arkadaşlar ben genellikle Binance borsasında trade yapıyorum. Şu aralar altcoin'lerde özellikle düşüş olduğu için, yani bir nevi küçük bir ayı e, sezonunda olduğumuz için ben Launchpad ve Launchpool'ları değerlendiriyorum. Mesela benim şu anda arkadaşlar B N B tutarak e, yakında çıkacak olan Alfa tokenle ilgili bir kazanç elde etmenin peşindeyim. Bir miktar B N B'mi burada stake ettim. yirmi bir tane B N B'mi stake ettim ve şu ana kadar dünden beri arkadaşlar beş nokta dört yap kazanmışım. Bir daha kazanıyoruz. altı. altı tane alfa şu anda birikmiş durumda. Ayın onunda trade açıldığında burada kazanç sağlayacağım. Şimdi ben özellikle arkadaşlar Venüs Launch Pool'una katılmıştım. Yaklaşık iki bin yedi yüz dolar civarında S X P stake ederek arkadaşlar şu ana kadar elli yedi tane X V Z Venüs tokeni kazandım ve ayın altısında mıydı, beşinde miydi, neydi? Şurada hemen görelim arkadaşlar. Şurada hemen görelim. Bakın ayın altısında sabah dokuzda arkadaşlar X V Z satmışım. Yani borsaya çıktığında X V Z'yi satmıştım. İlk bir saatte arkadaşlar dokuz bin satışlara kadar çıkmıştı. Ben buralarda uyuyakalmıştım. Şurada arkadaşlar ben bir satış yaptım. Yaklaşık dört dört buçuk dolardan elli tane, elli tane arkadaşlar şurada görüyorsunuz. elli iki tane X V Z'yi satmışım, Venüs'ü satmışım ve yaklaşık buradan arkadaşlar iki yüz otuz dolarlık bir kar elde etmişim. altı günlük şurada altı gün boyunca arkadaşlar tuttuğum S X P'ler sayesinde iki yüz dolar hiçbir harcama yapmadan, hiçbir şey yapmadan arkadaşlar, trade yapmadan elli iki tane X V Z'yi buradan sattım. Şimdi bu ben genelde Binance'de işlem yapıyorum. Binance ile ilgili bir sonraki videomuzda bu nedir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Binance'de trade'lerde ne kadar kazanmışız etmişiz onları anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla bir sonraki videomuzu dikkatlice izleyiniz. Kripto paraya yatırım yapmıştım. Yerli bir kripto paraya yatırım yapmıştım. MyDexPay ile ilgili. E, bununla ilgili de zaten en son şurada gördüğünüz gibi bir hafta evvel, e, on sekiz bin beş yüz lira kazandım adlı bir video yayınlamışım. Zaten onunla ilgili de ilk videolarımı Nisan ayında tanıtmıştım. Arkadaşlar ben buraya bu videolarda da bahsetmiştim. iki bin on dokuzun Mart ayında üç bin liralık bir yatırım yapmıştım. Tanıtımını da önceden yapmamıştım. İşte daha sonra pasif kayıtlar falan olmuş. iki üç tane de, e, tanıdığım arkadaşıma bunları söylemiştim. Ve şu anda yüz altmış beş bin tane Master Life'da olan tokenim var. Şurada bakın en son ayın beşinde yine içeriye bir on bin, e, Master, e, Master Life'a atmışım arkadaşlar. Ve iki günlük kazancım olan, şurada hemen göstereyim arkadaşlar. iki günlük kazancım olan yaklaşık iki bin altı yüz tane az önce çekmiştik ve Bitrota borsasına geldi. Gördüğünüz gibi iki bin altı yüz on üç tane. Şimdi bunu satıp Türk lirasına çevireceğim ve yarın banka hesabıma geçmiş olacak. Hemen satalım. Şuradan X M D'yi seçtik arkadaşlar. Şöyle bir günlük grafiğini de alalım. Ben size grafiğini de göstereyim.
Ben ilk videomu şuralarda çekmiştim arkadaşlar. dört beş kuruşlardan çekmiştim ve kırk dokuz kuruşlara kadar gitmişti. Şu anda da on dört kuruş satış, on üç kuruştan da alış emirleri var. Ben hemen e, elimdekileri on üç kuruştan satayım diyorum. Şöyle yüzde yüz diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi iki günlük kazancım arkadaşlar. iki iki buçuk günlük kazancım üç yüz otuz sekiz lira yarın banka hesabıma geçmiş olacak. Bunu da gruplarımızda dekontunu görebilirsiniz. Sat diyorum. Emir başarıyla gerçekleşti. Varlıkların bölümüne gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz kırk liram var. Şimdi çekim diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim üç yüz kırk liram var. Burada Türk lirası üç yüz kırk lira çekelim. üç yüz otuz dokuz lira yarınki hesabıma geçecek. Hemen iki fa'mızı da gerçekleştirelim. iki fa'mızı da yazdık. OK'ye bastık. Evet, gördüğünüz gibi kasamda sıfır kaldı. Ve arkadaşlar yarın gruplarımızda bunu da paylaşacağız. MyDexPay ile ilgili çok soru geliyor arkadaşlar. MyDexPay'deki kazanç oranları vesaireleri gerek bu videomda anlattım arkadaşlar. Gerekse de şurada ilk tanıttığım zamanlarda şu gördüğünüz şu videomda arkadaşlar, bunu da kanalımızda izleyebilirsiniz. Bu videolarda nasıl kazanılıyor, nasıl ediliyor bunların detaylarını anlat. Ama ben ağırlıklı olarak Binance'de yapıyorum. Binance'de trade yapıyorum. MyDexPay'de benim yatırım yaptığım bir kripto para arkadaşlar ve bu kripto paraya benzer bir kripto para oluşumu da yakın zamanda bir tanıtmayı düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar özellikle şu anda altcoin'lerde altcoin'lerde değerli arkadaşlar ayı sezonu yaşadığımız için e, yatırım platformları şu anda değerlendirilebilir pozisyonda ama ben kesinlikle hiçbir şekilde tek bir yere bütün paramı basmam. Hatta çok büyük paralarda kesinlikle yatırım yapmam arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki hocam sen referans gelirinden de kazanıyorsun. Eyvallah ama ama ben referans geliri olmadan da arkadaşlar mutlaka ana paramı doğru bir yere yatırım yaparak, birden çok yere yatırım yaparak doğru zamanda doğru bir şekilde değerlendirerek kazanmaya başlıyorum. Dual Mine'le ilgili birçok videomuz var arkadaşlar. Kanalımızda bu Dual Mine ile ilgili de videolarımızı seyredebilirsiniz. Ama ben Dual Mine'da şu ana kadar arkadaşlar yatırdığım paranın yaklaşık dört beş katı kazanç sağlamışım. Bakın şuraya dikkat edin. beş Eylül tarihinden beş Eylül tarihinde sıfır nokta sıfır beş çekmişim ve en son çekimimde sıfır nokta sıfır beş olarak arkadaşlar beş Ekim'de, yani bundan iki gün önce çekmiştim. iki üç gün içerisinde Binance hesabıma bu da gelecek. Yani ben bir ayda yaklaşık sıfır nokta sıfır on beş, yani o da hemen hemen arkadaşlar bin iki yüz lira bir kazanç elde ediyorum burada ve iki bin on dokuz Kasım'ındaki doğru bir zamanlamada iyice araştırarak girdim. üç bin liralık yatırım sonucunda ben şu anda ayda bin iki yüz lira buradan ne yapıyorum? Kazanç sağlıyorum. Yani önemli olan burada doğru bir şekilde girebilmekte. Dolayısıyla ben şu anda dört tane yatırım platformuna, normalde ben yatırım sitelerine çok fazla yönelmem ama dört tane yatırım platformuna e, yatırım yaptım. Az önce gösterdiğim platformlara ve onlarla ilgili az çekimlerimiz de geldi arkadaşlar. Şöyle Para bu hesabıma görelim. Hemen L T C'ye görelim arkadaşlar. sıfır nokta üç yüz elli beş çekmiştim. Gördüğünüz gibi gel. Dogecoin'de arkadaşlar e, gördüğünüz gibi dört yüz kırk, bin üç yüz kırk dokuz, bin seksen, yani bu dört tane siteden ödemelerim gelmiş. Ben ilk Dogecoin Mining'e yatırım yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz bin Dogecoin yatırım yapmıştım. Hemen şurada paket sürelerini göstereyim arkadaşlar. Bakın e, ilk paketim yirmi sekiz Eylül'de bitmiş. Yani bir aylık paketten almıştım yirmi sekiz Ağustos'ta. Sonra aynı tarihte bir gün sonrasında bir on bin gün daha Doge'ye yatırmıştım. Ve bu paketlerim bitti. Şu anda tek bir paketim devam ediyor ve yirmi altı günü kaldı. Yani ben bu site yirmi altı gün daha devam ettiği takdirde ben zaten ana paramı çıkarmış durumdayım. Bakın arkadaşlar, bu sadece benim kendi yatırımım sonucunda çektiğim para arkadaşlar. Yani dört yüz tane Dogecoin zaten burada kâra geçmişim ve yirmi altı gün boyunca saatte yirmi dokuz nokta kırk altı, hemen hesap makinesi yapalım. Günde ne kadar gelecek? yirmi dokuz virgül kırk altı çarpı yirmi dört arkadaşlar. yedi yüz yedi tane. Günlük yedi yüz tane buradan çekim yapacağım ve yirmi altı gün var arkadaşlar da. Yani yirmi altı gün daha giderse on sekiz bin Doge daha buradan çekim yapacağım. Bu benim ilk yatırım yaptığım siteydi. Ben istesem buraya otuz bin değil elli bin, yüz bin, iki yüz bin de yatırabilirdim. Ama hem ben çok yatırdığım için arkadaşlar, siz de buna çok fazla güveneceğiniz için, hem de arkadaşlar ben kesinlikle bir yere çok büyük meblağ yatırmam ve yavaş yavaş aldığım kazançları da ne yaparım? Başka bir siteye yönlendiririm. Ne yaptım? CryptoOne'a geldim arkadaşlar. CryptoOne'da ben bakın şurada paket almışım. on iki bin Dogecoin'lik paket almışım ve arkadaşlar şu anda saatlik on yedi elli beşten toplamda yirmi yedi günüm kalmış arkadaşlar. on yedi elli beş, on yedi virgül elli beş arkadaşlar çarpı yirmi dört, dört yüz yirmi bir tane ve yirmi yedi gün boyunca kazanacağım arkadaşlar. on bir bin üç yüz. on sekiz binde Dogecoin'de vardı. otuz iki bin Dogecoin zaten bu site yirmi beş gün daha devam ettiğinde ne yaparım? Kâra geçmiş olurum. Peki ben CryptoOne'da ne kadar çekim yapmışım arkadaşlar? CryptoOne'da şöyle aşağı doğru indiğimizde ben MultiOne'da yaklaşık sekiz bin dört yüz sekiz bin beş yüz civarında bir kazanç elde etmişim. Yani yatırımım, yatırımım olan on iki bin Dogecoin arkadaşlar hemen hemen yüzde yetmiş beş seksenini çıkarmış durumdayım. Daha sonra arkadaşlar ben CryptoWorld Mining'e bir yatırım yapmıştım. DualMine'ın yerli versiyonu olan e, CryptoWorld Mining'e yatırım yapmıştım. Toplamda arkadaşlar buraya otuz bin Dogecoin yatırdım ve buradan da arkadaşlar toplamda Benim çektiğim miktar şöyle bakarsanız on yedi bin dört yüz on yedi bin beş yüz civarında bir kazanç elde etmişim. Yani burada on üç bin Dogecoin şu anda eksideyim. Burada arkadaşlar yaklaşık dört bin Dogecoin eksideyim. on yedi bin. Ama dediğim gibi ben bu üç siteden, üç siteden arkadaşlar yaklaşık on gün içerisinde ne yapacağım? Kâra geçmiş olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu siteye yatırım yapıp bu site patladığı an ne yapacaktım? otuz bin Doge veya üç yüz bin Doge yatırmış olsaydım zarar etmiş olacaktım. Ama ben buraya ne yaptım? Paketleri bir anda almadım arkadaşlar. on beş bin Dogecoin'de kâra geçtiğimde Crypto Multivone'a geçtim. Crypto ProVault'a geçtim. Ve daha sonra arkadaşlar buradaki bir daha kâra geçmediği müddetçe ben buraya karımı veya başka bir şekilde e, tekrardan içeri yatırımımı yapmam. Ha bu şu demek değil. Dogecoin Mining patlayacak. Hayır, Dogecoin Mining patlamayabilir arkadaşlar ama bunun garantisini kimse veremez. Belki şu anda iki saat sonra bu site patlayabilir. Belki iki yılda gidebilir. Ama ben ayıptır söylemesi, teşbih hata olmaz, eşeği sağlam kazığa bağlayarak gitmekte yarar görüyorum. Ve arkadaşlar Comex Trade'de biz yatırım yapmıştık. Comex Trade'de de arkadaşlar kazandığımız bir buçuk Litecoin, yani bir miktar Litecoin'imizi buraya yatırmıştık. Gördüğünüz gibi bir buçuk Litecoin arkadaşlar ve onun da ödemesi geldi arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim. Bakın tekrardan onun da ödemesi geldi. Ee, çek, yatırma işlemlerine gelelim. L T C'ye. Bakın sıfır üç yüz elli beş. Yani ben buraya bir buçuk yatırmıştım. beşte biri çıktı arkadaşlar. altı gün içerisinde beşte biri çıktı. Yani şöyle anlatmaya çalışıyorum. Ben tek bir yere kesinlikle yatırım yapmam. Ben tek bir yere çok büyük miktarlar yatırmam. Referans geliri almama rağmen arkadaşlar. Bakın tekrar üstüne vurgulaya vurgulaya söylüyorum. Referans geliri almama rağmen ben tek bir yere kesinlikle büyük yatırımlar yapmam. Ve kesinlikle eğer kar etmediysem içeriye tekrardan yatırım yapmam. Kar ettiysem de kazancımı aldıysam da arkadaşlar bunu başka sitelerde, platformlarda değerlendiririm. Ve bu değerlendirmelerim sayesinde ben iki yıldır, yaklaşık iki buçuk yıldır arkadaşlar girdiğim işleri yüzde doksanında kar ediyorum. Ve bu sayede kazançlar elde ediyorum arkadaşlar. Burada zaten e, kanalımızdaki videolara bakarsanız benim yöntemimi daha iyi anlayabilirsiniz. O yüzden kanalımızda yatırımlı yatırımsız bir sürü platform yayınlıyoruz arkadaşlar. Bu videoları e, arada sırada açın, bakın. Burada bazı bilgilendirici videolar da çekiyoruz. Yani illa yatırım platformları çekiyoruz diye bir kaydı yok arkadaşlar. İşte kazanç yöntemlerini anlatıyoruz. Airdrop'ları anlatıyoruz. Şunu mesela izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Sözün kısası arkadaşlar, şu anda dört tane Doge ve diğer kripto paralarla ilgili yatırım platformum var. Bir tane e, uzun soluklu giden bir e, yatırım platformum var.
Bir tane kripto para yatırım platformum var arkadaşlar ve Binance'de trade yaparak, launch pool yaparak kazançlar elde ediyorum. Şimdi yakın zamanda bir iki tane daha arkadaşlar mercek altında aldığım bir iki tane daha site var. Bu siteleri de inceleyeceğim. Ona göre buradaki kar marjlarımı yavaş yavaş ne yapacağım? O sitelere kaydırmaya başlayacağım ve böylece kazançları belli bir sistematik içerisinde devam ettirmeye çalışacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Biz kazançlar elde ederken arkadaşlar körü körüne girmiyoruz. Araştırmalar yapıyoruz. Kazanmanın en önemli yolu şu arkadaşlar, kaybetmemektir. Kaybetmemek için de mutlaka öğrenin, uygulayın. Öğren, uygula, kazan. Sloganımız da bizim kanalımızı, TeknoKazanç kanalını takipte kalın. Çekilişlerden kazanın, airdroplardan kazanın. Bizim yöntemimizi deneyerek sizler de kazanmaya devam edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.